Herkese merhaba. Börek yapmak kadar kolay bir baklava yapalım mı? Ne dersiniz? Bir paket margarin veya tereyağımızı eritiyoruz. 2 su bardağı şeker ve 1 su bardağı suyu tenceremize alıyoruz, ocağımıza alıyoruz ve kaynatıyoruz. 1 su bardağı su koymaktaki amacım şekeri eritmek olacak. Daha sonra süt ekleyeceğiz. 1 su bardağı iri çekilmiş cevizimizi bir kaseye alıyoruz. 3 tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi ekleyip karıştırıyoruz. Hindistan cevizini eklemeyebilirsiniz. Şerbetim kaynadı. Şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Tepsimizi yağlıyoruz. Hazır baklavalık yufkamızın bir yaprağını tepsimizin zeminine yerleştiriyoruz. Fırçamızın ucuyla çok az yağ ekliyoruz. Baklavamızın her katını bu şekilde azar azar yağlıyoruz. 10 kat baklava yufkası koyduktan sonra tekrar yufkamızı yağlıyoruz. Hazırladığımız ceviz içinden yufkamıza ekliyoruz. 10 kat baklavalık yufkadan sonra cevizimizi ekliyoruz. Sonra tekrar bir 10 kat baklavalık yufka ekliyoruz. Aynı şekilde her katını yağlıyoruz. Toplamda 30 yufka kullanıyoruz. Tepsiye döşeme işim bitti. Şimdi keseceğim. Son kat yufkamı serdikten sonra kenarlarını düzeltiyorum. Kestiğim kısmı da tepsime aldım. Daha sonra istediğimiz şekilde baklavalarımızı dilimliyoruz. Kalan yağı baklavamızın üzerine gezdiriyoruz. Önceden ısıttığımız 175 dereceli fırında hafif kızarana dek pişiriyoruz. Hafif soğuyan şerbetimize 4 su bardağı soğuk süt ekliyoruz. Yarım su bardağı krema ekliyoruz. Karıştırıyoruz.
Baklavam da pişti. Çok fazla kızartmak istemedim. Baklavamız soğuduktan sonra hazırladığımız şerbetimizi yavaş yavaş baklavamıza döküyoruz. Bu tarifte baklavamız da soğuk olacak, şerbetimiz de soğuk olacak. Hazırladığım şerbetin tamamını baklavama döküyorum. Şerbetin çekmesi için bir 15-20 dakika kadar beklememiz yeterli olacaktır. Baklavam şerbetini çekti. Küçük bir süzgece bir tatlı kaşığı kadar kakao ekliyoruz ve bu şekilde üzerine serpiyoruz. Benim kızım kakaoyu sevmediği için bir kısmına ben kakao dökmeyeceğim. Rendelenmiş çikolata da ekliyoruz üzerine. Kakao yerine isterseniz Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış süslemek. Enfes bir lezzet, çok hafif bir tatlı yağı dışında. Umarım beğenmişsinizdir. Hepimize afiyet olsun.